Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Red Dead Redemption ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz Arthur Morgan'la birlikte. Şimdi arkadaşlar Arthur'a bir mektup gelmiş. E, harita üzerinde gözükmekte. Böyle bir kağıt resmi var. Arthur'un odasında şimdi yukarı çıkacağız. Arthur'un odasında bu mektubu okuyacağız ve sonrasında görevimizi yapacağız. Yani bu mektubu okumadan bu görevi yapamıyorsunuz. Mektupta tahmin edeceğiniz üzere Mary'den geliyor. Mary kimdi? Arthur'un eski bir sevdiği kadın. Ee, daha evvelden de bir mektup gelmişti oyunun ilk başlarında. O mektubu okuyarak yine bir görev yapmıştık ama ben görevi yapmadan evvel mektubu okumuş bulundum. O kısmı sizlere gösteremedim. Bu sefer göstereceğim arkadaşlar. Hemen Arthur'un odasına giriyoruz. Ee, bu arada odasında görmüş olursunuz. İlk defa gösteriyorum. Yeni kamp yerimizde. Evet, masanın üzerinde mektup var. Yanına gelip E tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Sonrasında Arthur alıyor. Mary'nin sesiyle mektup okunmaya başlanıyor.
My dear Arthur, I hope this letter finds you well.
Bu kısmı geçeceğim arkadaşlar. Yani bayağı uzun sürüyor.
I wanted to thank you for your help with Jamie.
F tuşuna basarak mektubu Arthur çantasına katlayıp koyuyor. Şimdi harita üzerinde bir simge belirdi arkadaşlar. Beyaz M L harfi var. Oraya doğru gitmemiz gerekiyor. Dediğim gibi daha evvelden de buna benzer bir görev yapmıştık. Yine Mary ile buluşmuştuk.
There's my boy.
Ee, kardeşinin yardıma ihtiyacı vardı. Hatırlarsanız kardeşi böyle bir tarikat gibi bir yere katılmıştı. İşte evden kaçmış, eve geri dönmüyordu. Gidip onu getirmiştik. Mary'e yardım etmiştik. Şimdi yine bir mektup yazmış. Bizi yanına çağırıyor. Hatta e, kardeşinden bahsediyor arkadaşlar. Kardeşim için yaptıklarından dolayı yanlış oldu Arthur, nereye gidiyorsun? Şuna bineceksin ya. Kardeşim için yaptıklarından dolayı e, sana minnettarız diyor ailecek. Yani hepsi, annesi babası falan onların namına da konuşmuş. E, şu an diyor üniversiteye gidecek falan diyor. Hani sen olmasaydın belki bunlar olmayacaktı diyor. Bize büyük faydan dokundu diyor. Ve işte e, ekliyor. Yine bir yardıma ihtiyacı varmış. Başı sıkışmış biraz. E, işte utanarak söylüyorum ama diyor senden başka tanıdığım yok diyor. Yani güvenebileceğim kimse yok diyor. Burada ne olmuş ya? Bir dakika, yan görev var şurada. Evet, hemen şu adamları haklayalım derken kaçırdık onu. Evet. Bu adamı kenara sıkıştırmışlar arkadaşlar. Bize ne yaptık? Yardım ettik. İki herifi haklayarak adamın serbest kalmasını sağladık. Şimdi hemen haritaya bir bakalım. Nereye doğru gideceğiz? Evet, Saint Denis. Buradaki bir otelde kalıyormuş arkadaşlar. Mektubunda öyle yazıyor. Şuradaki M L noktasına gideceğim. Beyaz bir simge var dikkat ettiyseniz.
Evet, tren yolundan kolay gidiliyor ya. Ben bundan sonra buradan gideyim geleyim. Hemen ormanın içinden yukarı çıkayım. Tren yolundan doğru şehrin içine. E, utanıyorum diyor yani bunu söylerken ama diyor senden başka tanıdığım ve bana yardım edebilecek kimse yok diyor. Yardımına ihtiyacım var. İşte gelir misin dedi. Otelin adını verdi mektubunda. Ben kısaca size özetleyeyim. Şimdi biz de mektubu aldık, çantaya koyduk ve Mary'e yardıma gidiyoruz arkadaşlar. Daha evvelden de bahsetmiştim. Biliyorsunuz yarım kalan bir aşk hikayesi. Yani Arthur Mary'i çok seviyor. Mary de Arthur'u çok seviyor. Fakat Mary'nin ailesi Arthur'u istemiyor. Babası, annesi. O yüzden evlenemiyorlar. Dolayısıyla aşkları yarıda kalıyor. Arthur da aşkını kalbine gömüyor açıkçası, öyle söyleyeyim.
Je vous salute.
Ve yoluna gidiyor. Mary de hala seviyor aslında Arthur'u. Arthur da Mary'i seviyor. Ama işte zamanında bir olmamış. Şimdi de öyle gidiyor. Mary de işte e, sıkıştıkça böyle mektup yazıyor filan. Yani bu ikinci oldu gerçi. Bakalım bundan sonra hikaye nasıl ilerleyecek bilmiyorum.
How do you do, sir?
Evet, e, buralar bayağı dar sokaklar, karışık. Bir de birisini ezeceğim diye açıkçası temkinli gitmeye çalışıyorum. Neden? Birini ezdiğiniz zaman hemen herkes üstünüze çullanıyor açıkçası.
Arthur!
Evet, bize sesleniyor arkadaşlar.
Arthur!
Nerede bu ya?
Up here!
Ha, yukarıda. Hotel Grand.
You came!
Evet.
Yeah.
Arthur buradayım diyor.
Okay. So, uh, what do you need?
Bizi gördüğüne sevindi sanıyorum ki.
Wait there. I'm coming straight down.
Size ne oluyor ya? Gitsenize. Ne bakıyorsunuz?
Arthur.
Hello, Mary.
Evet, ikisinin de gözlerinin içi gülüyor
You came.
Sure.
gerçekten.
Whenever you call for me, I'll come.
Tekrar buluştular.
Oh, Arthur.
Aslında ikisinin de içi gidiyor ama
What's wrong?
Daddy.
maalesef.
Your father? I'm a bigger fool than I even thought.
Evet, e, Arthur sorun ne filan dedi. Yani hani buraya beni niye çağırdın gibisinden.
I'm begging you, Arthur. I know Daddy was not kind to you, but, but surely you cannot hate a man for the sin of loving his daughter and wanting better for her than, than,
Yani güzel de bir mektup yazmış çünkü. Kız da dedi ki babam öyle deyince Arthur'un tabii tepesini tası attı.
Than me?
than the choices you make.
What choice did I have?
Yani bir kardeşim, bir babam, bir bilmem ne.
Did I ever have?
Oh, I know.
Yani hem ailesi Arthur'u sevmiyor.
You had to live by your code. But your code is...
E, Arthur da sürekli ailesi için yardım ediyor.
it's not right.
Bu da tabii Arthur'un zoruna gidiyor arkadaşlar haliyle.
Way been right, Mary? With you?
Yani beni istemeyen bir aile için ben devamlı yardımda bulunuyorum.
Jamie joining a bunch of crazies? And hypocritical daddy with his drinking and whoring and gambling?
Şimdi olsaydı damadı mesela seve seve yapardı.
Huh? Is that what a pure life has gotten you? Begging me for help?
Oh, Arthur,
Adam haklı olarak öfkelendi yani.
be kind to me.
Kim olsa aynısını yapar.
Please.
Sorry.
I am... I should have asked someone else. But
But I'm the best guy you know at frightening decent people.
it wasn't that I didn't love you, Arthur. You know that.
No, no.
Oh, Arthur. We were so very young. Think how different life could have been.
Ama işte ne yapacaksın? Yufka yüreklilik.
Yeah, I think about it.
Tabii e, vicdanı dayanmıyor.
But it all seems so long ago and far away now.
Yani Mary'e hayır diyemiyor. Her seferinde de yani öfkelense de ne yapıp edip kabul ediyor.
Will you help me try to save Daddy?
Şimdi arkadaşlar burada bize bir e, seçim hakkı doğuyor. İster Mary'e yardım edin, ister etmeyin. Daha evvelki mektupta da olduğu gibi ben yardım etmeyi tercih edeceğim.
Come along then.
Yardım edilmediğinde ne olduğunu bilmiyorum ama yardım edeceğim ben Mary'e.
Where are we going? What's the old lovable patriarch been up to now?
R tuşuna basarsanız arkadaşlar yardım etmiş oluyorsunuz.
Oh, Arthur, you know sarcasm is beneath you. He's been gambling and drinking and other things.
Oh, the filthy rotter. Where can we find him?
He said he was going down to the Theodore Eckhart stables. Something about a horse. It's down by the water in the warehouse district near the train yard.
Come on, then.
Don't be a pompous ass, Arthur. It doesn't suit you.
Oh, should I leave that to Daddy?
Leave Daddy alone. He suffers enough.
Well, I suppose I can take some consolation in that.
Oh, Arthur, I should have ran away with you years ago.
But you wouldn't.
No, I didn't. But, well, I don't know.
Evet arkadaşlar, atımıza biniyoruz ve Mary ile birlikte gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Harita üzerinde sarı bir nokta var zaten. Gitmemiz gereken rota da bize verildi.
So what do you think he's up to?
Şimdi Mary'nin babası bir insanın başına gelebilecek üç tane beladan ikisine bulaşmış.
I'm not sure. He keeps saying it's a disgrace a man of his standing has to ride around on some old nag.
Bunlardan biri içki, alkol, diğeri ise kumar.
Dandy? He's usually falling down.
E, adam bayağı müptelası olmuş. Ne eve geliyormuş ne bir şey yapıyormuş.
He wasn't always this way, but
Kimseyi dinlemiyor filan. Mary de bu durumdan muzdarip.
it has got worse.
Arthur'dan yardım istiyor açıkçası.
He's drinking and gambling more than ever, pawning things off left and right, mixing with bad people.
Çok da uzak değilmiş ya. Geldik zaten hemen. Şurada sol taraf. Burası şey değil miydi ya? At satın alınan yer.
I'm just scared for him.
Evet, sanırım burası orası.
This is the place.
Attan aşağı iniyoruz arkadaşlar. Ee, Mary içeri gidiyor. Biz sanıyorum ki burada bekliyoruz.
Let me go in and see what kind of a state he's in.
Aynen, ara sahne geldi zaten.
Sure. I'll wait here. Good luck. Scream if you need any help.
Very funny.
Bunların da nasıl bir ailesi var ya? Kardeşi kaçıyor, babası içiyor, kumar oynuyor bilmem ne. Çok enteresan yani. Bir de Arthur'u beğenmiyorlar.
You can't stand there.
Evet, burada yerleri süpüren adam da Arthur'a
What, the street?
Yes, in the street.
laf söylüyor. Diyor ki ya burası senin sokağın değil diyor. Buradan git diyor.
Is it your street?
Arthur da neden diyor.
Just get out of here.
Ya defol git işte diyor. Yani laf söylüyor Arthur'a.
Why?
Said, just get out of here.
Ha, gördün mü? Öyle laf söylersen işte tokadı yersin.
Listen, partner. I'm Waiting on the lady.
Bana bak genç adam.
She's a fine lady. She's just gone inside. If I wasn't waiting on this lady, you'd be dead already. But if you continue to irritate me, I'll kill you. I make my apologies to the lady and she'll call.
Hayır, ne zararımız var ki arkadaş, orada bekliyoruz yani, nedir yani?
I didn't mean nothing.
Apology accepted. Oh, wait right there.
My own daughter. I have half a mind to kill you myself.
Evet, Mary'nin e, kumarbaz sarhoş
Daddy.
No.
babası çıktı.
Oh, Daddy, please come home.
Bana karışma, benim peşimi bırak falan filan diyor.
You're tired, Daddy, tired and unwell.
I am no such thing. You get away from me. You head home. I insist upon it.
O da ikna etmeye çalışıyor. İşte hadi gel eve gidelim filan falan böyle bir şeyler söylüyor.
Leave me be.
Ama adam yok.
Damn nuisance.
Demek ki oğlan da babasına çekmiş.
Excuse me, partner. Still as charming as ever, I see.
İşte ailede huzur olmayınca demek ki e, çocuk da ondan kaçtı.
Oh, Arthur, he's up to no good.
Jamie'yi hatırlarsanız e, tarikattan almıştık.
We better follow him.
Okay.
Şimdi altta da yazıyor arkadaşlar. Harita üzerinde sarı bir nokta var. Bu Mary'nin babasını temsil ediyor. Onu takip ediyoruz ama sakın koşmayın.
This way.
Yani normal W'ye basın, yavaş yavaş yürüyün. Neden? Eğer koşarsanız adam sizin geldiğinizi fark ederse, yani Arthur'un ya da Mary'nin onu takip ettiğini fark ederse göreviniz iptal olur, bilginiz olsun.
He went around the corner.
O yüzden acele etmeyin. W'ye basın, yavaş yavaş yürüyün. Adam kaçmıyor zaten.
Don't lose sight of him.
Tabi gözden de kaçırmayacaksınız ama ona da gözükmeyeceksiniz. İşte o ayarı tutturmanız gerekiyor.
You can see why he has such a high opinion of himself.
Mesela adam burada durdu. Ben de duruyorum. Aramızda bayağı mesafe var. Kusacak mı? Ne yapacak ya? Yok, bir şey olmadı, evet.
We'll just follow the smell.
Arthur, come on. He just went between those crates.
Şimdi e, kızı yani Mary babasının bir işler çevirdiğinden şüpheleniyor açıkçası. O yüzden onu takip ediyoruz. Hani bir bakalım ne yapacak falan filan dedi. Biz de arkasından gidiyoruz.
Come here, quick.
Mind where you go.
Evet, küçük de bir yakınlaşma.
Mind where you go.
Devlerin aşkı.
Do you think he saw us?
I don't think so.
What did you say to me?
I didn't say a thing insulting.
I'll wipe that goddamn smirk clean off your face.
<laughs> Ain't you a little old for brawling, mister?
Damn you!
Ne yapıyor? Ne işler çeviriyor bu ya?
He's heading across the road.
Arkasından gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
You know, this is kind of fun.
Yani adam nereye giderse biz de oraya gideceğiz.
You could have cleaned yourself up a bit.
I didn't realize I was here to impress.
Ama dediğim gibi e, sakın şey yapmayın. Yani çok acele etmeyin. Yavaş gidin. Sizi gördüğü anda e, göreviniz iptal olur.
He just went left down that alleyway.
Evet, birazcık hızlanacağım şurada.
What's he doing?
Let's go find out.
Bir bakalım. Tabi arayı da fazla açmamak lazım.
Don't say I never show you a good time.
I'm just glad you're here.
G T A'da da e, benzer görevler oluyor zaten bunun gibi. Tanıdık yani çok e, yabancı olmadığımız görevlerden bir tanesi açıkçası.
Quick, or we'll lose him. Not that way.
Evet, artık yavaş yavaş gidebiliriz. Zaten köşeye gelince ara sahne giriyormuş.
What's he doing?
Ne yapıyor?
What do you think he's doing?
Well, he's either waiting for a woman of dubious morals or he's trying to sell something.
So, Ashton, you got the money?
Seems he's selling something.
You got the brooch, Mister Gillis?
Hmm, evet. Burada e, bir pazarlık var arkadaşlar.
Yes.
Şöyle ki adamda bir tane broş var. E, yani bilmeyenler için söylüyorum.
Here's the money.
Bilenlere lafım yok. E, yakaya takılan iğneli, üzeri taşlı böyle işte şu adamın tuttuğu böyle bir işte süs yani takı.
That is useful.
Family heirloom.
Genelde yakaya takılıyor
His mother's
Family.
broş.
brooch.
Not any longer, Mister Gillis.
Bunu verdi, karşılığında para aldı. Fakat bu broş Mary'nin annesinin, yani adamın karısının broşu.
Enjoy the money, and should you need any more, I can offer you a loan at a very reasonable rate of interest.
E, adam almış ondan satıyor.
No, thank you.
Şimdi kızın da bu haliyle zoruna gitti açıkçası.
I've heard what happens to folks who take loans from you.
Adam da diyor ki
To sell.
A hundred men like
Oh, it's just a brooch.
Mary'nin babasına, sana diyor kredi vereyim istersen filan diyor.
At least he didn't get himself killed.
I don't understand.
Sanırım kumar oynuyor, ondan olsa gerek.
Mother left it to me.
O da hayır diyor, senden kredi alanların diyor e, başına neler geldiğini biliyorum diyor.
You sold my mother's brooch? How could you?
Şimdi kız da kendini attı.
You! That's theft!
Dedi ki sen ne yapıyorsun dedi ya, annemin broşunu mu satıyorsun filan dedi.
Oh, speaking of thieves, I, I see you found your outlaw again.
Sana benimle gel dedim gelmedin filan diyor.
Hello, sir. Keeping well?
Daddy, how could you?
İşler karıştı anlayacağınız.
Mary, wait here. I'll go get the brooch.
Çünkü hani e, çok kıymetli bir şey.
Don't hurt anyone, Arthur.
Manevi değeri çok yüksek açıkçası. Maddiyatından çok. E, ne yapıyoruz? Hemen bu broşu alan adamın arkasından gidiyoruz arkadaşlar. Onlar orada baba kız kalıyorlar. Bakın haritada sarı bir nokta var. Evet, adam at arabasına bindi. Kaçıyor. Hemen şuradaki ata biniyoruz. Atlıyoruz diyeyim. Çok daha yerinde olacak. Sonra atla bu adamı takip ediyoruz arkadaşlar.
Stop that coach!
Amacımız adamın sattığı broşu bu heriften geri alıp Mary'e götürmek. Dediğim gibi manevi değeri, maddi değeri de var tabii ki de. Manevi değeri çok yüksek. Yani hatıra gibi bir şey sanıyorum ki. Annesinin çok kıymet verdiği bir takı, broş. Onu bu adamdan alacağız. Şimdi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bu adamları haklamıyorsunuz kesinlikle. At arabasının yanına kadar yanaşacağız. İlk etapta yanaşamayabilirsiniz. Yani atın hızı yetişmeyebilir. Uygun zamanı bekleyin. İyice yanaştıktan sonra daha evvelki görevlerde de yapmıştık. Boşluk tuşuna yani space tuşuna basacağız ve at arabasına atlayacağız. Yanına kadar gelince zaten ibare çıkacaktır. Bakın çıktı. Basıyorum boşluğa. Atladım, tamam. Şimdi W A S D kullanarak ben sadece W'ye basıyorum bu arada şu esnada. Evet, buraya kadar geliyorum. Arthur kendisi aşağı atıyor adamları ve kontrolü alıyorum.
Şimdi haritada yeni bir nokta belirdi. Sarı nokta.
Where are you taking me?
Bu at arabasını oraya doğru götüreceğim. Neden? Yani bu işi ulu orta yapmak istemediğimiz için biraz daha böyle ormanlık, kimsenin olmadığı, her taraf sis, bu ne ya? Ben önümü göremiyorum ki. Nereye gideceğim?
This is insane.
Nereden gideceğim? Tamam, rota var da. Hayır, araba gibi bir şey de yok. Hani far, sis farı falan olsa işte teknoloji işte yani hani arıyor insan bir yerde. Evet, sarı alana geliyorum arkadaşlar. Sonrasında aşağı iniyoruz ve bu adamın yanına gidip E tuşuna basacağız. Arthur da çık dışarı diyor. Yani buraya gel diyor işte. Neyse, adamın geleceği yok. Evet, aldı, yakasından tuttu, aşağı attı.
Leave me alone. Leave me alone. It's just a brooch.
I want that brooch.
Şimdi tabii adam haklı olarak diyor ki ya diyor ben diyor bunun parasını
It wasn't Gillis's to sell.
I bought it fair and square.
verdim aldım diyor. Yani e, haksız kazanç söz konusu
How much do you want for it?
I guess I could give it to you for a hundred dollars.
değil diyor. Yani neyse diyor, bedelini verdim diyor. Arthur da diyor ki yani ben istiyorum o broşu diyor. Ne kadar istiyorsun, parasını söyle dedi. Adam da yüz dolar verirsen veririm sana dedi. Biz de verdik arkadaşlar.
Take the damn thing.
Bunu nasıl yaptık? Sağ tuşa bastık. Sonrasında R tuşuna bastık ve yüz dolar vermiş olduk.
Crazy son of a bitch. You don't know who you're messing with. Somebody's gonna pay for this.
Hala ne söyleniyorsun ya? Parasını verdik işte. Sen göreceksin kime bulaştığını bilmiyorsun falan filan diyor herif de. Parasını verdik aldık. Nedir yani? Şimdi babasına da kaç para verdi bilmiyorum. O yüzden belki de pahalıya kapattık yani. Neyse arkadaşlar, sonrasında at arabasına bindiğiniz gibi ara sahne giriyor zaten. Hani bir daha geri dönmeye gerek kalmadan buraya kadar gelmiş oluyorsunuz.
Where's your father?
I don't know.
You want me to go find him again?
Not really.
Well, let's take a walk. I'll take you to the trolley.
Thank you.
Yeah, got you your brooch back.
Evet, Arthur broşu verdi. Sana bir hediyem var dedi.
I won't ask.
Probably best not.
Tabii kızın da hoşuna gitti. Mary'nin de hoşuna gitti. Annesinin de çok sevdiği broşu tekrar geri almış oldu.
Hey, what are you doing now? Right this moment?
Why'd you ask?
<sighs> Well, I was wondering if you wanted to do something. Head to the theater, perhaps.
Evet arkadaşlar, burada bir seçim daha yapıyoruz. O da nedir? Tiyatroya gitmek ister misin diye soruyor Mary.
Theater?
Eğer istiyorsanız R tuşuna, istemiyorsanız F tuşuna basıyorsunuz.
Me? Sure, why not?
It'll be fun, Arthur.
Ben gitmek istiyorum arkadaşlar. Yani sizlere de bir göstereyim. Hem ben de bir görmüş olayım.
Let's go to the Rouleur.
Hiç görmedim.
They have the strangest acts.
Yani G T A oyunlarında böyle sinema
<laughs>
Strangest I can handle.
vesaire bir şeyler vardı.
Well, it's the normal business of life.
Orada görmüştük ama bakalım burada nasıl, sahne nasıl, işte
I can't seem to get a grip on.
You and me both, Arthur.
teknolojik olmayan imkanlarla nasılmış bir görelim.
Oh, I've missed you.
Don't start.
R tuşuna basıyoruz ve sonrasında Mary ile birlikte tiyatroya doğru gidiyoruz
You're an idiot, but you'll always be my friend.
Well, of course I'm your friend.
arkadaşlar. Ara sahne devam ediyor zaten. Biz herhangi bir şey yapmıyoruz.
You ain't always fair with Me?
If I was fair with you and a good person, I'd have had you hanged a long time ago.
Well, that's true.
So, shut up and act like a gentleman, or at least try to for once in your brainless life.
Evet, e, çeneni kapat diyor ve bir centilmen gibi ol diyor filan.
You're not a very nice woman, Missus Lynn.
İşte koluna girdi. Birlikte içeri girecekler.
Well, look at the company I keep.
I know, it's quite dreadful, isn't it?
Hakikaten de öyle yani, hani ıslık çalacak kadar var.
Sort of beautiful in a gaudy and tasteless way.
Her ne kadar teknoloji gelişmemiş olsa da arkadaşlar o yıllarda
It's the only way I know.
Thank you.
yapılan binalar olsun, ne bileyim içerisinin
Oh, no, I didn't mean it like that.
I'm sure.
dekorasyonu olsun vesaire hakikaten güzel yani.
You silly man.
Şimdi böyle bir mimari filan yapılmıyor pek.
Come on, let's go find our seats.
Adamların tabii boş vakti de var herhalde. Biraz da ondan kaynaklanıyor. Sanat sanatçı çok belki ondan.
How about here on the right?
Evet arkadaşlar, içeri girmiş olduk.
After you.
Sahne bu şekilde. Ee, sahnenin önünde ışıklandırmalara dikkat ederseniz gaz lambası sanıyorum ki. Çünkü duman çıkıyor hepsinden. İşte buraya ışık gelmesin diye de kapatmışlar. Sahneye doğru vermişler ışığı. O zamanki imkanlarla.
Welcome! <laughs> And thank you for that thunderous applause.
E tuşuna bastığınızda arkadaşlar e, tiyatrodan direkt çıkış yapıyorsunuz.
I am Aldrich T.
Mouse'un sağ tuşuna basılı tuttuğunuzda ise sahnedekilere işte kim varsa ya tezahürat ediyorsunuz ya da işte e, kışkırtıyorsunuz, sabote ediyorsunuz, işte böyle hani laf söylüyorsunuz filan.
Abington, the greatest assembler of entertainment since Nero himself. Do not doubt. As a child, I walked the horse manure covered streets of Saint Denis.
R tuşuna bastığınızda tezahürat ediyorsunuz, güzel bir şey söylüyorsunuz, basalım.
I never dreamed of the stir I would
İşte bunun gibi.
So,
create in this
F tuşuna basarsanız
just starting
locality as the
bunun tam
or not?
proprietor
zıttı, yani kötü bir şey
Are you in a rush,
of the greatest
söylüyor.
Arthur?
show ever assembled.
Dediğim gibi E tuşuna bastığınız andan itibaren çıkış yapabilirsiniz.
Prepare for the grandest excitement of pure curiosity, fire, snakes, and magic.
Şöyle biraz göstereyim arkadaşlar size içeriği. Altın varaklı sandalyeler.
I encourage in all three if you have a settled aversion to manual labor as I do.
Gerek salonun içinde de var bunlar zaten.
For entertainment is a gift that will see you through the winter better than any packed larder or root cellar full of canned goods.
Evet, şurada da bir ışık var ama ya. Her ne kadar orada elektrik olmasa da şuradan bir aydınlatma var yani.
Now, ladies and gentlemen, please welcome a truly stunning musical performance to the stage, Miss Robin Koninsky!
Evet, sunumunu yaptı. Şimdi sanıyorum ki müzikal bir şey olacak. Aynen. Dediğim gibi arkadaşlar sadece sizlere göstermek için kabul ettim. Evet, E tuşuna bastım arkadaşlar. Artık çıkış yapıyorum.
Come on, let's get out of here.
Oh, okay. Sure, if you want.
Reckon we've seen the best of it.
Bu şekilde biri gidiyor, biri geliyor. Ee, orada bir gösteri var.
All right, you better take me to the trolley now, Mister Morgan.
Of course.
Quite ridiculous, but shame we couldn't stay longer.
Sorry.
<laughs> My life wasn't supposed to... Oh.
Dediğim gibi arkadaşlar e, bu ikisi birbirini çok seviyor aslında.
Is it too late for us, Arthur?
Hala seviyorlar. İşte bir türlü olmamış, zamanında kavuşamamışlar.
Can't lie to you.
Şimdi Mary de diyor ki Arthur bizim için çok mu geç diyor. Yani hani olmaz mı tekrar?
Anyone close to me, well, they want it too, and I can't have you wrapped up in that.
Aradan bir sürü zaman geçti ama Arthur da diyor ki ben diyor sana yalan söyleyemem diyor. Yani ben artık aranan bir adamım diyor ve
This time it really is.
Run away with me, Arthur.
benimle olan, yani benimle birlikte olan herkes de aranıyor, aranacaktır diyor.
Run away right now and don't look back.
İşte kız da diyor ki kaçalım gidelim buralardan diyor.
Do anything I want to.
Biliyorsunuz ki Arthur da bir çeteye mensup, yani e, Dutch'la birlikte e, orada bir ne diyelim kader arkadaşları falan var.
But I've got some people I need to take care of.
Hani onları diyor yalnız bırakamam diyor.
Once they're free, then I'm free, and I can disappear.
Onlarla ilgilenmem gerekiyor. Yani ilgilenmem gereken kişiler var diyor.
But Arthur,
Ve ayrıca diyor kaçmak için de diyor paraya ihtiyacımız var diyor.
If we're gonna run away anyway, we need money. Soon, I'll have some.
Yani sonuçta kaçacaksın da e, parayı nasıl sağlayacaksın?
I know you won't run away.
Yüklü paran olması lazım. Ve diyor ki hani bu parayı da bulacağım, az kaldı diyor. İşte işleri halledeyim, parayı ayarlayayım, kaçalım diyor.
But it's a pretty dream.
Very pretty, but I will once I get some money.
Kız da diyor ki evet diyor çok güzel bir rüya diyor. Yani hemen istiyor, hemen olsun istiyor.
I had some. Then some fool got it trapped into a town, and I can't go back.
Arthur için de hemen olmuyor. Biraz zamana ihtiyacı var. Anlayacağınız yine bu iş olmuyor arkadaşlar.
I'll write you.
Daha önceki Mary ile yaptığımız görevdeki gibi yine trene bindi gidiyor. Demek ki bu kadın hep trene binip ayrılıyor bizden. Evet arkadaşlar, Mary'e yardım ederek sarhoş ve kumarbaz babasının elinden annesinin değerli broşunu kurtarmış olduk. Ve böylelikle bir görevi daha tamamladık. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.